Evet sevgili çocuklar, yeni bir derste sizinle yine birlikteyiz. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz terimlerle bölme işlemi problemleri ne devam. Ee, birinci videomuzu umarım izlemişsinizdir. Orada bayağı e, güzel terimlerle olan, oluşturduğumuz problemleri çözdük. Şimdi devam ediyoruz çünkü öğreneceğimiz daha çok şey var. Evet, beni izlemeye devam edin. Her sayfada değişik açılı problemler oluşturdum. Her problemin farklı farklı açısı var. Lütfen dikkatlice takip edin. Hemen problemi okuyorum. Bölenin dört, bölümün on yedi, kalanın ise üç olduğu bir bölme işleminde bölünen sayının altı katı kaçtır? Matematiksel ifadeyi mutlaka oluşturun çocuklar. Böylece soruyu daha güzel anlarsınız. Evet, sorumuzu oluşturuyoruz. Bölüne, bölen dört, bölüm on yedi, kalan üç. Evet, bölüneni bilmiyoruz. Bölüneni bulup altı katını hesaplayacağız. Daha önceden, önceki videoda size bir bilgi vermiştim. O bilgiyi tekrar hatırlatacağım çocuklar. Dikkatlice izleyin lütfen. Bölüneni bilmiyorsak ne yapıyorduk? Bölüneni bilmiyorsak, evet, ee, ne yapıyorduk? Bölenle bölümü çarpıyorduk ve kalanı ekliyorduk. Bu bilgiyi lütfen unutmayın. Bu gerçekten de bölünenin bulunma yöntemidir. Dikkatlice izlemeye devam edin. Hemen e, iki basamaklı olunca yan yana yap, çarpmakta zorlanırsınız diye alt alta yapalım çocuklar. on yedi çarpı dört, dört kere yedi, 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 on dört, yedi daha yirmi bir, yedi daha yirmi sekiz, dört kere yedi, yirmi sekiz, elde var iki, dört kere bir, dört, iki de elde altmış sekiz. Peki çocuklar, bir de kalanımız vardı. altmış sekizi üç ile topluyoruz. Evet, cevabımız yetmiş bir. Demek ki çocuklar bizim e, bölünenimiz yetmiş birmiş. Peki neyi soruyor? altı katını soruyor. Hemen yetmiş bir altı ile çarpılınca altı kere bir altı, yedi kere altı kırk iki. Cevabımız dört yüz yirmi altı çocuklar. Evet, bunu lütfen dikkatlice hafızanıza yerleştirin. Ee, bunu çok kullanacaksınız. Devam edelim.
Yeni sorumuzu okuyalım. Bir bölme işleminde bölünen otuz beş bölen sekiz ise kalan sayı ile bölünenin toplamı kaçtır? Bir bölme işleminde dediği için hemen kalıbı oluşturuyorum. Evet, bölünen otuz beşmiş çocuklar. Bölen sekizmiş. Hemen kalıbın üstünde çözüme başlıyorum. Evet, üçün içinde sekiz yok. otuz beşin içinde sekiz. Biliyorsunuz dört kere sekiz otuz iki çocuklar. dört kere sekiz otuz iki. beş kere sekiz kırktır. otuz beşten büyük olmaması lazım. beşten iki çıktı üç. üçten üç çıktı. Kalanımız üç çocuklar. Neyi soruyor bizden? Kalan sayı ile bölünenin toplamı. Bölünenimiz otuz beşti, kalanımız üçtü. Evet, cevabımız otuz sekiz. Bu bayağı e, güzel, ilerledikçe daha da zevk alacaksınız. Evet, şimdi yeni soruyu okuyalım. Bir bölme işleminde bölen sayı altı olduğuna göre kalan sayıların en büyüğü kaçtır? Oo, bunlar çok kolaydı. Daha doğrusu bilgimizi hatırlıyorsak çözmemiz çok kolay olacak. Evet, bir bölme işleminde dediği gibi hemen matematik cümlesini oluşturdum. Bölen altı ise. Bakın başka hiçbir bilgi, değer yok, veri yok. Yani bölünen yok, bölüm yok, hatta kalan da yok. Ama biz kalanla ilgili bir bilgi biliyorduk. Neydi? Kalıp bilgimiz vardı. Bölünen, pardon, kalan bölenden kesinlikle küçük oluyordu. Peki yazalım altıyı. Bu ne? Bölen. Evet. Kalan ne yapıyordu? Kesinlikle bölenden küçük oluyordu. Yani beş olabilir, dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir ve sıfır olabilir. Eğer toplamlarını isteseydi toplayacaktık. Bu zaten neydi çocuklar? Sadece aralarına boşluk koydum. Hatta kafanız karışmasın diye, bir dakika pardon. Kafanız karışmasın diye çocuklar bunları sileyim. Aklınız karışmasın, çıkarma işaretiyle karıştırmayın. Evet, neyi soruyor çocuklar şimdi? Kalan sayıların en büyüğü. Çocuklar en büyük görüyorsunuz burada. Neymiş? En büyük kalan. Hemen en büyük kalan diyelim. En küçük kalan deseydi sıfır olurdu. Evet.
Çok zevkli sorular değil mi? Zevkle çözüyorum ben de çocuklar. Umarım aynı zevki siz de alırsınız. Devam edelim bakalım. Bir bölme işleminde hemen okuyoruz. Bölen yedi, bölüm altı ise bölünen en fazla kaç olabilir? Aa, bu çok güzel bir soru. İşte burada biraz daha dikkat gerektiriyor çocuklar. Bir bölme işlemi diyor. Hemencecik bölme kalıbımızı oluşturduk. Çok çirkin çizdim değil mi? Hemen biraz destek alıyorum. Evet, tamam. Bölen yediymiş çocuklar. Bölüm ise altı. Peki bu durumda şu bölünenin en büyük olması için ne yapması lazım? En büyük olması lazım. Şartımız bu. En büyük olması için bu durumda kalanın da çocuklar en büyük olması lazım. Peki biz kalanla ilgili ne biliyorduk? Hatırlayın, bölenimiz bu. Kalanımız neler olabiliyordu? altı olabiliyordu, beş olabiliyordu, dört olabiliyordu, üç olabiliyordu, iki olabiliyordu, bir ve sıfır olabiliyordu. Bu durumda çocuklar bölünenin en büyük değerini sorduğuna göre o zaman kalanın en büyük değeri vardır. En büyük altı kalırsa bu durumda bölünenin en büyük değeri altı fazlası, yani sıfır kaldığı zaman en küçüğünü, bölünenin en küçüğünü görürüz. altı kaldığı zaman ise bölünenin en büyüğünü görürüz. Biz ne yapıyorduk? Hatırlayın, yine bilgiyi değerlendirelim çocuklar. Bunu tespit ettik. Ney bu? Kalanın en büyük değeri. En büyük değeri. Kalanımız en fazla olmalı ki bölünenin en büyüğünü bulalım. Evet, bilgimizi hatırlayalım. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Çocuklar normalde bunu yazmasanız da olur. Ama ben sizin kafanıza yerleşmesi için tekrar tekrar yazıyorum. Evet, yedi çarpı altı artı, bakın kalanımız yoktu değil mi? Ama biz ne yaptık? Bulduk. En büyük kalanı bulduk. Artı altı. Evet, yedi kere altı kırk iki çocuklar. Artı altı kırk sekiz. Bizim bölenin, bölünenin en büyük değeri kırk sekizmiş. Anlaşıldı mı yavrularım? Evet, bölünenin en yüksek değerini bulmamız için kesinlikle kalanın da en yüksek değerini kullanmamız gerekiyor.
Çocuklar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Ee, bugünkü videomuz bitti. Umarım e, faydalı olmuştur. Çok zevkli problemler bunlar. Eminim sizler de çok zevk alacaksınız. Ee, tekrar tekrar izleyin. Takıldığınız yerleri altta yorumlarda sorabilirsiniz çocuklar. Yorumlar sizlerin sesini duyabilmem için koyulmuş. Sizlerin sesini duymaktan mutlu olacağım. Yorumlarınızı duymaktan, okumaktan mutlu olacağım. Ee, beni izlemeye devam edin. Çünkü bu konuda daha iki video daha hazırladım. Onları da mutlaka izleyin. Çünkü her soruda farklı bir açı kullandım. Farklı bir açıyı size açıkladım. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, evde kalın çocuklar.